İki ülkenin gücü hesap edildiğinde bir diğer tarafıyla sahadaki bir takım vekilleri, proksileri kendi menfaatleri doğrultusunda Türkiye'yi baskılayıcı bir şekilde kullanmaya kalktıklarında tabii her iki ülkeyle de ilişkilerde büyük bir gerginlik yaşayabilir veya yaşanan gerginliklerin dozajı artabilir. Ama bir diğer tarafıyla da şöyle bir gerçeklik var. Türkiye aslında ne Amerika Birleşik Devletleri'nin ne de Rusya'nın vazgeçebileceği bir ülke. Bu Ukrayna Savaşı'nda da kendisini çok net olarak gösterdi. Türkiye bir NATO üyesi ülke olmasına rağmen ortaya koymuş olduğu denge siyaseti ve stratejisiyle, aktif tarafsızlığıyla kolaylaştırıcı bir rolü oynadı ve bunda da başarıya ulaştı.
Evet.
Ki kolaylaştırıcı rol aslında bir diplomatik bir ifade. Bu son derece değerli. Bir diğer tarafıyla Amerika Birleşik Devletleri de Rusya'da Türkiye'nin Suriye'deki sıkıntısını en iyi bilen ülkeler. Bakın burası onlar için bir proje alan. Vazgeçebilirler. Ama biz vazgeçemeyiz. Çünkü burası bizim için varoluşsal bir tehdit. Yani sadece sınır güvenliği meselesi falan değil. Orada bütün Orta Doğu'yu fesada boğacak, kan gölüne götürecek bir oluşum şekilleniyor. Yani buna kimse müsaade etmez. Geleceği düşünen, egemenliğini düşünen, üniter yapısını düşünen ve buna dair de bir irade ve güç üreten ülkeler. Tabii Suriye bu konuda son derece zayıf. Irak hakeza o da zayıf. Şimdi böyle olunca buna direnebilen, buna mukavemet edebilen ve karşı koyabilen tek ülke de Türkiye. Şimdi bu anlamda ellerinden geleni yapacaklardır. Buna emin olasınız. Ama Türkiye bu noktadan sonra, bu şekilde yola çıktıktan sonra bu yolda bu yolu bitirmeden duramaz. Durursa felaket olur. Yani hele ki böylesine bölge jeopolitiğiyle ilgili bir şekilde silahlarınızı havaya kaldırmışsınız, yürüyorsunuz ve ondan sonra duruyorsunuz. Vururlar sizi. Yani sadece olanı değil, yani almaya çalıştığınız değil, olanı dahi bir şekilde kaybedersiniz. O yüzden Türkiye artık yola çıkmış durumda.
Evet.
Ümit ediyorum en güzel şekilde, en hayırlı şekilde, en kazasız, belasız, en az zayiatla bu mücadeleyi başaracağız.
İnşallah.
Bir diğer tarafı, siz meseleyi Amerika Birleşik Devletleri ve Rusya ekseninden sordunuz ama sahada bizim karşımıza Amerika Birleşik Devletleri ve Rus askerleri çıkmayacak. Yani sonuçta onlar bir harekat başladığı zaman ne kadar direnirlerse dirensinler bir şekilde ama başka bir sorun var.
Evet.
Karşımıza Kudüs Tugayları ve Kudüs Tugaylarının güdümündeki bir şekilde Şii milisler, Hizbullah gibi Esad rejimi askerleriyle beraber karşımıza çıkabilirler. Yani daha önce olduğu için ve şu anda da buna benzer fotoğraflara dair bazı emareler kendisi gösterdiği için örneğin sahadan gelen bazı iddialar var. YPG PKK çağrı yapmıştı. İşte Esad rejimiyle işte bizimle beraber onları işte Türkiye'ye karşı mücadele etmeye çağırıyoruz gibi. Hatta YPG PKK'nın elebaşlarıyla Esad yetkililerinin işte Rusların kontrolünde, himayesinde bir toplantı yaptıkları, bu toplantıda işte bir takım siyasi meselelerin görüşüldüğü, olası bir harekat sırasında alınacak pozisyonların görüşüldüğü dair bir takım cümleler kuruldu. Hani çok iddialı cümleler olduğu için ben burada dile getirmeyeceğim ama böyle bir takım gelişmeler yaşanıyor.
Evet.
Şimdi suçlanabilirsiniz. Yani örneğin ne oldu? Türk askeri bir tane uçak bombası attı. İşte bundan kimilerine göre 130, kimilerine 300 metre uzaklıktaki Amerikan askeri etkilendi. Şimdi bunu birileri bu cümleyi kurdu.
Evet.
Maksat ne? Baskı oluşturmak. Yani sonuçta herkes Türk askerinin Amerikan askerine böylesine kritik bir evrede bomba atmayacağını, onu karşısına almayacağını bilir. Türkiye yani Amerika'yı karşısına alacaksa Amerika'yı karşısına alacağı zamanı da bilir. Bugün ne oldu? Bugün işte Şeddade'de, Haseke'nin güneyindeki PKK'nın yuvalandığı en önemli alanlardan biri olan Şeddade'de Amerikan üssüne işte iki tane füze atıldı. O sonra gidildi, bakıldı, bir tane daha bulundu filan falan. Şimdi bunda Türkiye'ye yakın olan gruplarla iltisaklamaya kalktı YPG PKK. Şimdi ben de dedim ki ona, yani orada hani sosyal medyadan, dedim Amerika Birleşik Devletleri bunun izini sürmeli. Bağlantıyı deşifre etmeli, bağlantı üzerinden de kimin kime hangi oyunu oynadığını çözmeli.
Evet.
Çünkü sonuçta YPG PKK'nın bu roketle doğrusal ve asimetrik bir ilişkisi mutlaka ortaya çıkacak. Veya bu entrikanın içerisinde Amerika Birleşik Devletleri kendisinin olup olmadığı da ortaya çıkacak. Bu açılardan bakıldığında savaşın, bu vekaletler savaşının üretmiş olduğu terörle mücadele operasyonlarında bu tür asimetrik olaylarla karşı karşıya kalabilirsiniz. Ama bunları siz yapmadığınız sürece sorun yok. Yani sonuçta bununla ilgili suçlanabilirsiniz. İftiralar atılabilir, itibarsızlaştırmalar yapılabilir, şüpheler yaratılabilir. Bunlar hepsi bu mücadelenin içerisinde olan şeyler. Ama burada bunlar sizin iradenizi kırarsa o zaman maksadına ulaşmış olur, amacına ulaşmış olur. O yüzden bizim harekatımız son derece doğrusal, irademiz son derece doğrusal ve şeffaf. Biz bir terör örgütüne karşı vatanımızı savunuyoruz. İnsanlığı savunuyoruz, kavramları, değerleri, ilkeleri savunuyoruz. Bu kadar. Şimdi Amerika Birleşik Devletleri bunu yaptı diye bundan sahip çıktı diye buna vazgeçecek değiliz. Rusya buna sahip çıktı diye bundan vazgeçecek değiliz. Veya İran buna sahip çıktı diye bundan vazgeçecek değiliz. Neden? Tek bir karinesi var bunun aslında. Biz haklıyız. Haklılığımızın peşinden gittiğimiz sürece haklımızı ortaya koyacak, haklılığımızın gereğini icra edecek harekatı yaptığımız sürece hiç kimsenin karşımıza durabileceğini zannetmiyorum ben. Çünkü sonuçta onlar çok iyi biliyorlar ki ortada bir kurt taksimi var, bir adaletsizlik var ve bu adaleti tecelli ettirebilecek tek ülke de Türkiye. Yani 51. madde dersiniz, terörle mücadeleyle ilgili diğer haklar dersiniz. Yani bununla ilgili uluslararası hukuktaki pek çok karineyi, pek çok maddeyi kullanabilirsiniz. Bundan yana sıkıntı yok. Sonuçta bu başka bir türlü boyutu var. Sorun da oradan kaynaklanıyor. Güçlülere karşı yapıyorsunuz bunu. Bu bir güç mücadelesi. Şimdi YPG, PKK zaten bakın karşınızda 65 bin tane terörist var. Şimdi 65 bin teröriste karşı icra edilen bir harekattan bahsediyoruz. Bir diğer tarafıyla sadece onlar değil, onları yöneten ve yönlendirenler var. Manipüle edenler var. Yani onlarla da mücadele ediyorsunuz. Böyle olunca mesele zaten kendi içerisinde son derece zor. Diğer büyükler de karışınca çok daha zor hale geliyor. Ama zor olması bizim bu işi yapamayacağımız anlamında geliyor mu? Hayır, öyle bir şey yok. Biz ne kadar zor olursa olsun üzerimize düşeni yapacağız. Vatanımızı savunacağız, adaleti savunacağız, insanlığı savunacağız, hakkaniyeti savunacağız. Yoksa yani ülkemizdeki 4 milyon insan dahil olmak üzere Suriye'deki masum halklar ne yapacaklar? Bizim sınır güvenliğimiz ne olacak? Her gün şehit düşen askerlerimiz, polislerimiz, masumlarımız ne olacak? Bu hep böyle devam mı edecek? Yani biz PKK denilen bir terör örgütünün ihtiraslarına boyun mu eğeceğiz? Böyle bir şey yok. Yani sonuçta onlar da bunu biliyorlar ama bizi baskılayarak irademizi kırmak adına ortaya koymuş oldukları eylemler, yaptırımlar, bazı şunlar bunlar filan tabii bunlar da bizim zorumuz. Bunlara karşı da bir mücadele üretmeliyiz, mukavemet üretmeliyiz. Zaten işin bu kadar zor olması temel sebebi de YPG PKK terör örgütü değil. Onu kullananlar, onları himaye edenler. Ama sonuçta iş bu noktaya geldikten sonra Türkiye üzerine düşeni yapacağını hep beraber göreceğiz.